Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kötülüğü, yani size yapılabilecek olan kötülükleri def etme yöntemini anlatıyorum. Bu nedir? Size bir kötülük yapacaksa o kötülük ona geri dönmesini sağlar. Bu hazırladığımız kağıda şu an çizdiğim yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın. Sürekli yanınızda olsun. 20-25 gün içinde size kimsenin kötülük yapamayacağını göreceksiniz. Aynı zamanda bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum oradan gelen herkese. Tek yapmanız gereken beni Ercüment Hocam kanalında takip etmeniz. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü nedir? Kanla yapılan ve kan çıkmasını sağlayan bir büyüdür. Bu büyü de çok sıkıntılı, problem yaratan bir büyü. O yüzden bunu da kaldırmamız için size gerekli olan işlemi anlatacağım. Çizgi koyduğum yerde adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek şartım beni takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.